Cüce palmiye prostat için dünyada en etkili bitkilerden biridir. Cüce palmiyenin birleşiminde beta-zitosterol denen kortizona benzeyen ama kortizon gibi yan etkisi olmayan bir steroid. Bu ne yapıyor? Prostatın salgılanmış olduğu enzimler var. Reduktaz, aromataz. Eğer prostat bu enzimleri fazla salgılarsa o zaman bu enzimler erkeklik hormonu testosteronu kadınlık hormonu östrojene dönüştürür. Kadınlık hormonu östrojene dönüşürse, artarsa prostat göğüs gibi büyümeye başlar. Bu nedenle birçok insanın prostatı büyüyor. Vatandaşın biri geldi. Prostatı 150 gram olmuş. Hala ameliyat olmuyor. Niye olmuyorsun dedim. Çok araştırdım diyor. Prostat ameliyatı olanların %80'i kısırlaşıyor. Cinselliğe gidiyor. Çünkü prostatı alırken prostatın çevresindeki sinirler de gidiyor. İkincisi, ameliyat olduğunda ilişkide bulunduğu zaman kişi meni boşalırken zevk vermiyor. Boşalma sırasında meniyle beraber prostatın salgılanmış olduğu sıvı, hormon karıştığı zaman incelir ve kişiye herhangi bir zahmet vermez. Oysa ki prostat alınırsa meni koyu olduğu için boşalması kişiye ağır bir işkence gibi olur. Ağrı, sızı yapar, kişiyi cinsellikten soğur. Yani hem ameliyatla oradaki sinirler ölüyor hem de meninin içerisinde hormonsu madde olmadığı, azaldığı için prostatın salgılamış olduğu böyle bir sorun yaşıyor. Bu nedenle prostat ameliyatı olan insanların çoğu zamanla ne oluyor? Kısırlaşıyor veya cinsellikten soğuyor. Evet, cüce palmiye ve kritik yağını üret. Dünyada ilk biz üret. Evet, Hindistan cevizi yağı, nim yağı, turna yemişi yağı. Bu da prostat için çok önemli. Rezene yağı, ısırgan kökü. Isırgan kökünü biliyorsunuz. Ekstraktı prostata karşı etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarda belgelenmiştir. Bugüne kadar birçok kişiyi, prostat sorunu olan kişiyi tedavi ettik çok şükür. Selamlar, saygılar.